Ne kadar güçlü olduğumuzu, nasıl bir ecdadın torunu olduğumuzu anlayın diye. Anlayalım, bir daha anlayalım. Anladık da bir daha anlayalım diye bir hatıra anlatacağım size. Bir dostumun başından geçen, bizzat başından geçen Barbaros Hayreddin Paşa'yı tanıyorsunuz değil mi? Kanuni döneminde yaşamış büyük amiral. Barba sakal demekmiş İtalyanca'da. Rossa kızıl demekmiş. Kızıl sakallı. Bunlar ona onlar takmış zaten. Neden takıyorlar? Venedik'te biliyorsunuz Andrea Doria diye bir İtalyan amiralle kapıştılar. Barbaros Hayreddin Paşa denizlerdeyken balıkçılar bile çıkamıyordu korkudan. Öyle bir cengaver, öyle bir mücahit, öyle bir yiğit. Tabi senin Muhteşem Yüzyılda gördüğün gibi değil yani. Böyle titretiyordu yani, balıkları titretiyordu. Öyle bir aslan. Bizim bu dostumuzun adı da Barbaros. Çok az isim vardır. Hayatımda kırk iki yaşındayım. İki tane Barbaros tanıdım ben. Bir çocukluğumda mahallemizde bir abi vardı. Bir de şimdi burada bir tanıdığımız dostumuz var. Onun başına geliyor. Bir iş adamı çok ülkeye geziyor. Venedik'telermiş. Bakın gerçek iki yüz senelik meseleyi anlatıyorum size. üç beş senelik. Ailesiyle beraber Venedik'te restoranda oturuyorlar. Sipariş verecekler. Kendisinin İtalyancası da güzel. üç beş dil biliyor. Hanımı seslenmiş ona hanımefendi. Barbaros diye seslenmiş. Salonun şefi ne demiş? Dur not ettim onu. Ben İtalyanca bilmiyorum ki. Mama di Turco demiş. Mama di Turco. Eyvah anneciğim Türkler geliyor demekmiş. Böyle bir tebessümle tabii orada. Bizim Barbaros demiş niye böyle söyledin sen? Anlatmış. Demiş sizde o Barbaros vardı. Korsan demiş. Onlar tabii küfrediyor. Düşman ya. Demiş korsan değil. Amiral demiş, amiral. Büyük amiral. De demiş neden Mama di Turco dedin sen? Yani ne oldu? Demiş ki biz Barbaros kelimesini hala çocuklarımızı korkutmak için kullanıyoruz. Eve geç gelirlerse Barbaros geliyor der, diyoruz. Küçük çocuklar eve kaçıyor. Öyle öğretmişler. Ulan nasıl bir korku salmış bir Barbaros Hayreddin Paşa. Ecdada bak. Hala daha üç beş senelik hatıra anlatıyorum. Gurur duydum bunu dinlediğimde. Hala daha Venedik'te adamlar Barbaros ismini duyunca bizim Barbaros da uzun boylu, zayıf bir delikanlı. Mama di Turco demiş. Anneciğim Türkler geldi, Türkolar geldi, Türkler geldi. Onlar öyle diyor. Barbaros'a da onlar ismi takmış. Kızıl sakallı. Çocuklar demiş sokakta korkutuyoruz. Barbaros geliyor diye İtalyanca. Eve girsinler diye demiş. Allah ecdadımızdan razı olsun. Şu ihtişamı görüyor musunuz? Ya ben bir de Vatikan'ı alacağız deyince bana gülüyorlar. Bak Venedik nerede? O tarafta işte ha. Hala oranın insanı tir tir titriyor. Beyler biz oraya gideli beş yüz yıl oldu. beş yüz yıldır turist gidiyor sadece. Ama beş yüz yıl önce dedelerimiz öyle bir gitmiş ki korkuyu oraya çok salmış. Garson ya aman demiş ya, anneciğim demiş yani adamın adını duyunca.
Ecdada layık olmak lazım. Korkusuz olmak lazım. Ecdadın bıraktığı mirasa onların bıraktığı şekilde sahip çıkmak lazım.